Merhaba arkadaşlar. Bugün abim yanımda. Abim bu abiş bugün ne oynuyoruz?
Tabii ki de Backrooms Morphs.
İşte abimin sesini de duydunuz. Kuşun başlık'ı sileceğim ben. Kuşun başlık videosunu sileceğim ben. Neyse. Abişim karakterleri almış abiş. Önce sen karakterleri göster so göster sonra alalım abiş, tamam.
Tamam o zaman beni takip et.
Önce karakterleri ol görelim nasıl karakterler gelmiş, gel.
Dur sen al, ben sana göstereyim. Sen al, sen kendin bak.
He tamam, sürpriz olmuş. Size de sürpriz olur. Anam şu bir köpüş seni biliyorum, sen beni çok seviyorsun. Sen bana abonesin biliyorum ama öldün. Bir daha ölme.
Beni takip et.
Ben abişimden hızlı yürüyorum. Çünkü abişimden küçüküm. Küçükler ne olur? Tabii ki.
Burayı açıyoruz.
Burayı arkadaşlar burası da buraya da ilk gün bu, bu bir önceki güncellemede buraya yeni bir yer geldi. Şöyle bir yer. Doors'un yeri geldi. Doors oyununun o taraf geldi. Böyle bir yer.
Buradan geliyoruz.
Burada Creeper.
Buradan geliyoruz.
Aa, şuraya yeni kapı geldi.
Bir tanesi burada.
Aha burada. O göremiyor. Ha. Baklı mı bu? He, baklı değilmiş.
Bir tanesi de şu kapıda.
He, tamam.
Ama dikkat et.
Aa! Anam görmedim orayı. Oldum. Bakayım. Abi. İlk başa ışınlanalım hadi. Abişkom. Sıra nerede?
İlk önce karakterlere bakar.
Tamam. B olalım. Ben bekle, yan yana geçelim dur.
Ben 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 C oldum.
Sen de yanıma geç. B C. Talha da olsaydı, Talha da A olsaydı A B C olurdu.
Aynen. Neyse gel diğerlerine göstere.
Ben benim canım az.
O zaman reset çek kendine.
Yok yok çekmem. Çekmem. Çekmek istemiyorum.
Çabuk beni.
Köpüş yine mi geldin?
Gene aynı yere gideceğiz ama farklı. Şurayın yanına gidiyoruz bu sefer de.
Aa, Shrek. Tamam. Shrek'teki belki kolay, kolay olabilir. Arkadaşlar artık Shrek'i değiştirmişler. Shrek şöyle bir şey olmuş. Bekle göstereyim hepinize.
Hı. Bir sürü karakter almışım ki. Yani karakterlerin nerede olduğunu göremiyorum. Şire'yi değiştirmişler. Nerede?
Çabuk gel hadi.
Bekle geliyorum. Şire'yi gösterip geleceğim. Heh, arkadaşlar Shrek artık şöyle bir şey olmuş. Bakın. Böyle bir şey yapmışlar Shrek'i. Çok tatlı olmuş. Önceki tam benziyordu ama artık bir sefer böyle değiştirmişler. Canım da dolmaya başladı. Bu tarafta Shrek'in o taraf. O diğer tarafta Shrek'in o taraf.
Beni takip et.
Aha orada gördüm gördüm. Takip etmeme gerek yok. Aldım.
Şimdi o
Aa asker. Üç asker.
başa gel.
Başa geldik. Ama artık altı asker olacağız. Ah. Abişkom sen de ol. Artık altı askeriz. Askerler gidin. Duvardan geçiliyor mu? Ana. Her zamanki gibi bak. Her karakterde bir bug oluyor.
Gel diğer karakterleri göstereyim.
Acaba diğer burada buradan geçersem diğerleri düşer mi?
Gel buradan gidiyoruz zaten.
Ana diğerleri uçuyor.
Zaten burada bir tanesi. Koş.
Ana şansa bak. Şuradandır kesin.
Baltayı al.
Baltayı almamıza gerek yok. Ben direkt oradan geçerim. İçinden geçerim.
Dur sen beni takip et, ben seni göstereyim.
<laughs> Abişkoma bak. Eğiliyor. Ben ise içinden geçiyorum. Aha orada gördüm. Bu neymiş? Aa, kırmızı top kafa. Rainbow Friends'i de artık ben çok iyi biliyorum. Blue Friends. Chapter ikide.
Gel bir dönüşelim ona.
Chapter ikide. E, Chapter ikiyi de merakla bekliyorum. Yani Rainbow Friends'te.
Sen de dönüş. Sen de dönüş hadi. Gel.
Tamam bekle. En üstte. Almadığım karakterler var hala.
Tek bir tane kaldı.
Bakayım hangi karakter. Bakalım hangi karakter.
A, A harfi. Gel o.
Bir dakika bakayım. Acaba A harfi nerede?
A harfini beni takip et.
Tamam geliyorum.
Koş, sen normal karakter ol.
Tamam. Olayım. Şu oldum. Şu M yazan yeri de biraz basayım.
Oradaki yeşil anahtarı al.
Bir dakika dur. Heh, tamam. Anahtarı almadım. Alayım. Oyun da artık Türkçe olmuş. Önceden get yazıyordu.
Beni takip et.
Yeşil anahtarla tabii ki burayı açılır.
Şimdi o şeyden gel.
Anahtar elimde kaldı ya. Heh, anahtar sonunda gitti.
Oradan niye geldin? Burası daha kolay yürüyor.
Aa burada.
A'yı da aldık. Öldüm. Aldım, öldüm.
Şimdi A'ya dönüşecek.
Hı. A'dan başlayıp B, C, sonra e, e, kırmızı top kafa, sonra askerler, tamam.
Tamam.
A, A,
Biz A olduk artık.
B, lan B'de bak var.
Ve sonunda B olduk.
B, C alıyoruz. Buraya geri
Ve ikiz C olduk.
C. C, C, C. Alkışlarımız da C.
Gel şöyle bir şey yapalım.
Ve
Bir,
kırmızı top kafa.
bir sarı olsana. Bir C olsana bir.
Ee, tamam.
Şöyle bir şey yapacağım.
Aa, yuvarlak yapacağız.
Heh, geç yerine sen de.
Oldu mu?
Biraz daha yaklaş.
Bekle şöyle.
Tamam.
Oyuna da yeni Batges gelmiş. Robux'um olsa alırdım valla. Kas. E, yuvarlak yaptık. Ne oldu? E, neyse sona da yaklaşıyoruz. Şu kırmızı top kafayla da iyi, askerleri de alalım. Videoyu bitiriyoruz. Abi favori karakterin hangisi? Benim favori benim favori be, benim favori karakterim bu.
Bu işte. Dur bir. Hı, B. Benim de favori karakterim bu.
Bunların oyuncakları da vardı sanki. Ben öyle biliyorum.
Neyse. Tamam.
Neyse arkadaşlar, bugün videomuz da böyleydi. Siz abone olup like atmayı unutmayın. Ee, hiç morph e, morph videoları çekmezdik. E, artık çektik. Bugün abişim, abişim benden önce görmüş. Biz de. Ben de beğendim karakterleri. Almak istedim. Neyse, siz de abone olup like atmayı unutmayın. Abiş. Abiş gitti galiba. Bay bay.
Bay bay.